Devlet Bahçeli'nin başlattığı süreç, Bahçeli süreci herhalde en iyi ismi verilmedi o sürece. Bizim gazetemizin manşeti Bahçeli süreci diyerek isim verildi. Onun başlattığı bir süreç. Yani Öcalan gelsin mecliste konuşsun çağrısı vardı. Öcalan gelecekti, mecliste konuşacaktı, işte örgütünü lağvedecekti. Fakat bugün geldiğimiz noktada Abdullah Öcalan kendi avukatıyla bile 6 ay boyunca konuşamayacak eğer iddialar, haberler doğruysa bu sürece gelindi. Şimdi orada çok farklı fotoğraflar da çıktı. Yani Erdoğan işin içinde var mı yok mu, devlet aklı var mıydı yok muydu? Kafalarımız karma karışık oldu. Siz bu şeyi nasıl?
Çok arayan oldu da hiçbirisi bir şey bulamadı yani.
Ya evet çok...
Şu var mı, bu var mı falan bir şey çıkmadı ortaya.
Evet, hepimiz çok şey aradık. Çünkü hani bir de olayın en böyle karşıtındaki isim Devlet Bahçeli çıkıp Öcalan'ı çağırınca hepimiz böyle şeyler aradık.
Evet. Ters köşe oldu. Herkes ters köşe oldu değil mi?
Ya evet, yani var mı devlet aklı, ne oluyor?
Hmm.
Falan siz fotoğrafı nasıl okudunuz ortaya gelinen süreci?
Ya şöyle aslında
Ne oldu? Niye böyle bir şeyle çıktı? Erdoğan çok gerisinde kalır gibi oldu. Çok katmanlı bir süreç.
Ya aslında gerçekten ülkemizin kadim sorunları var ve bu sorunların çözümüyle de ilgili mutlaka bir irade ortaya koymak gerekiyor. Ve bu sorunların bazıları da gerçekten zor, karmaşık.
Evet.
Sadece Türkiye için ile sınırlı değil, uluslararası da bir sürü bağlantısı olan sorunlar. Şimdi aslında burada iki tane farklı sorundan bahsediyoruz. Birincisi bizim temel hak ve özgürlükler alanında, yani kendi vatandaşlarımızın yaşadığı temel hak ve özgürlük alanındaki sorunlar alanı var. Hani bazıları bunu Kürt sorunu diye adlandırıyor, bazıları Kürt vatandaşlarımızın sorunu diye adlandırıyor. Öyle bir alan var. Bir de Türkiye'nin terör sorunu var.
Evet.
Şimdi daha önceki çözüm sürecine baktığımızda bu iki sorun beraberce aynı masaya konmuştu ve kendi vatandaşlarımızın haklarının tanınıp tanınmaması ile ilgili konular bir terör örgütünün atıp atmayacağı adımlarla karşılıklı müzakere haline getirilmişti. Öz eleştiri yaptığımızda, şöyle bir geçmiş muhasebesi yaptığımızda çözüm süreciyle ilgili her ne kadar orada bir sürü iyi niyetler olsa da, tarafların iyi niyeti, gayreti de olsa da metodun yanlış olduğunu düşünüyoruz bugün itibariyle. Dolayısıyla bu iki konunun birbirinden ayrılması lazım. Sayın Bahçeli'nin 1 Ekim'de aslında tokalaşarak başlattı. Ben de 1 Ekim süreci demiştim. Bana sormuşlardı ya bunu nasıl adlandıracağız bunu diye. Siz Bahçeli süreci demiştiniz. Ben 1 Ekim süreci demiştim. Tabii bazıları diyor ki süreç falan yok ki diyor. Bir şey görmüyoruz diyor. Süreç olmayan sürece isim verilir diyor. Öyle görüşler de var. Yani tokalaşmaya başlayan 1 Ekim'de daha sonraki o ilk grup konuşması, ikinci grup konuşmasıyla da farklı safhalara evrilen bir süreçten bahsediyoruz aslında. Şimdi Sayın Bahçeli'nin bahsettiği konuların tamamı bu ikinci alanla ilgili. Yani terör sorununa dönük konular. Asıl temel hak ve özgürlüklerle ilgili sorunların çözümüne ait hiçbir şey yok. Bir üstü kapalı cümle ama onun dışında hiçbir şey yok. Öylece duruyor o alan. Yani o alanla ilgili fikirlerini hala bilmiyoruz.
Niye böyle bir şeyin içine girdiler?
Şimdi
Girdi ya da Devlet Bahçeli.
O tabii büyük bir muamma. Yani o konuşmayı ilk ben duyduğumda ya bunları söyleyen herhalde Bahçeli olamaz dedim yani. Ta ki şöyle bir kısa bir videosunu izleyene kadar. Sonra da akşam oturdum bir metni okudum. Daha sonra ikinci hafta yine konuştu, gene metni okudum. Baktım bu sefer Bahçeli'nin kalemi değil bir. MHP'nin kurumsal yapısı içerisinden çıkan bir metin de değil. Bahçeli'nin malum metin yazarları var. Böyle biraz gazetecilikte yapan, onun metinlerini de hazırlayan tipler var. Onların da metni değil. Yani bu başka bir şey.
Ele tutuşturulan bir metin mi var?
Bu başka bir şey. Evet, yani birisi bir şekilde ikna etmiş. Sayın Bahçeli'nin bunu açıklamasının işte artık devletin yüksek menfaatleri mi dediler, ülkenin yarınları mı dediler, bir şekilde ikna etmişler. Tamam. Bu açıklamayı yaptı. Şimdi açıklamada tabii çok ileri şeyler var ve toplumun sinir ucuna dokunan konular var. Yani bir terör örgütünün elebaşının yok meclise gelecekmiş, konuşma yapacakmış da falan. Yani DEM grubunda falan filan. Yani bunlar süreci de bana göre ta baştan baltalayan işler. Yani eğer bir şey başlayacaksa yani böyle en <laughs> olmazından, en ucundan olmaz. Yani bu sefer hiç olmaz yani. Öyle bir tepki yükselir ki olacak iş olmaz haline gelir. Dolayısıyla yani o zaten olacak iş değil. Ama bir yandan da açıklamasında aslında bu dünyadaki çatışma çözümü örneklerinden de istifade eden, yani gerçekten bu sorun, terör sorunu nasıl çözülür diye gerçek anlamda çalıştığınızda da, ki biz çok çalıştık, hepsi hazır, tamamı hazır yani.
Evet.
Terör sorunu nasıl çözülür? Burada hazır, her şey hazır. Baktığınızda da gerçekten yani olumlu şeyler var içerisinde yani. Gerçekten yapıldığında sonuç verecek şeyler de var. Fakat asıl işin püf noktası şu ki Sayın Erdoğan bu süreci sahiplenmedi. Yani Bahçeli bu açıklamaları yaptı, yer yerinden oynadı. Uçakta beraber seyahat eden herhalde en az 15-20 gazeteci oluyor. Ya bir tanesi cesaret edip de soramadı. Yani Sayın Cumhurbaşkanı ya Bahçeli böyle dedi, ortağınızla siz ne diyorsunuz bu konuda diyemedi kimse. Böyle bir konu sanki yok. Yani baştan dedim ya nasıl basın baskı altında yönetiliyor, <laughs> yönlendiriliyor. Çok enteresan yani. Şimdi gazetecilik başka bir şey yani. Ya gazetecilik yapacaksın ya da başka meslek yapacaksın. Yani kimse kusura bakmasın bu söylediğimden ama bunun bir uluslararası tanımı var. Gazetecilik nasıl meslek? Bunun tanımı var yani. Ya onu gerektiği gibi yapacaksın ya da başka meslekler de var yapılabilecek yani. Yapmayacaksın. O ayrı mesele ama Sayın Erdoğan'ın bu işi sahiplenip sahiplenmediğini bugün itibariyle hala bilmiyoruz. Çünkü daha sonraki yaptığı açıklamalar dahi nihayetinde çok uzun süreden sonra açıklamalar yaptı. Fakat açıklamalar çok konuya teğet geçiyor. Teğet geçiyor. Yani asıl işi sahiplenmiyor. Ben uzaktan izlerken şunu düşündüm. Hani zamanında da bu çalışmaların kısmen içinde olmuş, kısmen hükümet içindeyken takip etmiş bir insan olarak genelde bu tür konularda iktidar içerisinde kamplar oluşur. İktidarı dışarıdan etkileyen kamplar oluşur. Farklı farklı gruplar, farklı farklı görüşler. Şimdi benim gördüğüm, izlediğim Sayın Erdoğan'ın şu ana kadar kısmen bir kampın etkisinde, kısmen öbür kampın etkisinde kaldı ama net bir duruş hala bugün itibariyle ortaya koyamadı. Şimdi bu konular güçlü siyasi irade gerektirir yani. Bu işi sen çözmek istiyor musun, istemiyor musun? Arkasına siyasi irade koyacak mısın, koymayacak mısın? Sayın Bahçeli'nin Erdoğan'dan habersiz birdenbire pat diye böyle bir konuyu gündeme getirme ihtimali yok. Böyle bir şey yok yani. Bu kadar önemli bir konuda iktidar ortakları ya doğrudan yüz yüze ya da arka koridor kanallarından paslaşmadan böyle bir şey gündeme gelmez. Çok ciddi mesele bu çünkü. Yani bir çocuk oyuncağı değil. Günlük gelir geçer bir konuda değil. Yani 40 yıllık meseleden bahsediyoruz. On binlerce insanın hayatını kaybettiren meseleden bahsediyoruz. Dolayısıyla bugüne kadar gördüğümüz yani iktidarın henüz tam karar veremediği, Bahçeli'ye ön aldırtılan fakat arkası tam da getirilemeyen bir çelişkiler yumağı içerisindeki bir konu. Bahsettiğiniz gibi değil mi? Yani tecrit deniyor, tamam.
Evet.
Ama tüm bu sürecin ortasında Abdullah Öcalan'ın bir yakın akrabası gidiyor, görüşüyor İmralı'da. 2 saatlik bir görüşme. Görüşmeden sonra da bir tweet atıyor.
Ben hazırım diyor.
O tweette de işte Öcalan'ın ağzından 2-3 cümle.
Hazır.
Bu basına servis ediliyor. Tweet atmasına izin veriliyor.
Aynı zamanda DEM milletvekili.
Görüşme. Evet, DEM milletvekili aynı zamanda bir akrabası. Şimdi buna izin veriliyor, bunun önü açılıyor. Tamam ama öte yandan bir bakıyorsunuz pat diye iklimi tamamen bozacak. Eğer varsa bile böyle bir şey iklimi tamamen bozacak kayyum uygulamaları geliyor. Şimdi çözüm istiyor musunuz? Çözüm için iklimi hazırlamak istiyor musunuz? Gerçekten bu sorunu sona erdirmek istiyor musunuz? Şu anda bu konuda ben net bir irade görmüyorum. Kafa karışıklığı var, tereddütler var, ne yaptığını bilmezlik var, çelişkiler var, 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 var. Zaten şöyle de düşünmek lazım. Yani her konuda ülkenin sorununu büyüten, ülkeyi her alanda krize sokan bir yönetim kafasının, bir iktidar anlayışının böylesine önemli bir sorunu başlayıp sonunu getirip de çözmesini ben çok mümkün görmüyorum yani.
Peki iktidarın kayyum atamalarını nasıl değerlendirdiniz?
Kaldı ki mesele
Bu Bahçeli'ye bir cevap mıydı? Ben bu şekilde düşünmüyorum cevabı mıydı? Çünkü yani bir başlayan süreç ve kayyum Esenyurt'la başlayan ve
ama şimdi dediğim gibi bu irtibatta olmadan, yani Erdoğan'la Bahçeli arasında hiçbir temas, dolaylı ya da doğrudan temas olmadan Bahçeli'nin tek başına açıklayıp yürüyüp gidebileceği bir konu değil bu. Ama diyorum ya, kamplar var ve Sayın Erdoğan çok kolay U dönüşü yapabilen bir insan, çok çabuk karar değiştirebilen bir insan, bugün yaptığını yarın kolayca inkar edebilen bir insan. Dolayısıyla bugün o kampın etkisi vardır. Yarın bakarsınız kayyumcu grup bastırmıştır. Birisi demiştir ki efendim tamam Bahçeli bunları söyledi ama oy kaybederiz, yapmayın etmeyin falan demiştir. Yani bu güvenlikçi kafayla çözüm, barış isteyen kafa arasında bunlar çarpışma, didişme, itişme, bunların hepsi şu anda iktidarın içinde olması muhtemel şeyler. Tabii dışarıdan izleyen ama zamanında hani içeriği de az çok bilen birisi olarak ben bunu söylüyorum. Fakat bu terör meselesi çok ciddi bir mesele. Bu Türkiye'deki PKK terörünü Suriye'deki gelişmelerden bağımsız düşünmemiz mümkün değil. Suriye'nin geleceğiyle alakalı yapılacak çalışmalardan bağımsız düşünmemiz mümkün değil. Çünkü bu örgütle gayet yakın, iç içe geçmişi olan bir yapılanma şu anda Suriye'nin kuzeyinde Amerika Birleşik Devletleri'nde yoğun bir desteğiyle, silah desteğiyle, siyasi desteğiyle bir varlık gösteriyor. Şimdi onu orada bir görmemiz gerekiyor. O gerçeği bir görmemiz gerekiyor. Yeni Amerikan yönetiminin bu Suriye'nin kuzeyindeki yapılanmayla ilgili tutumunun ne olacağı, nihai kararının ne olacağını kötü işaretler var.
Ki kötü işaretler var. Kötü işaretler var.
Çünkü destekleriyle bilinen insanlar yeni yönetimde önemli pozisyonlara gelecek. Öyle görünüyor. Evet. Bu insanların bir kısmı da tutarsız da insanlar. Yani önceden söylemiştir de bakarsınız göreve gelir başka şey de yapabilir.
Yapabilir.
Yani şu anda Amerika'nın yeni yönetimi ya nasılsa şöyle yapar, böyle yapmaz, öyle diyeceğimiz bir şey değil yani.
Trump da öyle tutarlı falan bir adam değil yani.
Yapınca görmek lazım. Olunca görmek lazım. Yani tahmin yürütmesi çok kolay değil şu andaki yeni yönetimle alakalı. Gerçekten farklı karakterler var. Oradan da tutarlı bir şey çıkmayabilir bu önümüzdeki dönemde. Ama ne olursa olsun ya bu mesele terörse bu terör sorununun çözümü mutlaka diplomasiyle, uluslararası ilişkilerin sıhhatli bir şekilde yürütülmesiyle, bölge ülkeleriyle yani başta İran ve Suriye olmak üzere, Irak olmak üzere bölge ülkeleriyle ve Rusya ve Amerika ile de böyle az çok aynı frekansta konuşup çözüm odaklı çalışabilmeyle ilgili bir konu. Yoksa ne oldu? Onlarca yıldır değil mi? Bu mücadele devam ediyor. On binlerce insan öldü ama şunu gördük ki sadece teröristleri tek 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 etkisiz hale getirerek bir terör örgütü ortadan kaldırılamıyor. Bunu gördük. Üstelik bu konuda terminoloji de çok özensiz kullanılıyor. Mesela deniyor ki örgüte silah bıraktırmak ya da örgütün faaliyetine son vermek. Şimdi bunlar ayrı ayrı şeydir. Şimdi örgütün mesela faaliyetin durması ne demek? Elinde silah var ama duruyor. Faaliyeti yok mesela. Silah bırakması ne demek? Örgüt hala var ama silahları bırakmış durumda. Ama örgüt var. Bu örgüte silah sağlamak bir aydır maksimum. Bir ayda tekrar silah sağlar, bakarsınız silahlı örgüt olur. Bakarsınız 5 hafta sonra tekrar faaliyete başlar, terör eylemlerine başlar. Dolayısıyla burada hedef örgütün varlığının kök sebeplerine inmek, o kök sebepleri ortadan kaldırmaya çalışmak. Ve dünyadaki bu çatışma çözümü denen alandaki başarılı örneklerden de istifade etmek ve bununla ilgili de her türlü aracı eş zamanlı güzel bir koordinasyon içerisinde kullanmak. Her konuda ülkeyi batıran bir iktidarın böylesine hassas bir konuda mükemmel bir çalışma ortaya koyması.
Bu kadar ayrıntılı, bu kadar çok yönlü.
Yani ben beklemiyorum açıkçası. Beklemiyorum. Keşke olsa, keşke çözülse ama ben şunu da söyledim bakın. Yani bu konuda bu terör sorunun çözümü konusunda çok uzak bir ihtimal de olsa, yani %5-10 bir olasılık kırıntısı da olsa biz o olasılığı bile destekleriz dedim. Yani onu da açıkça söyledim. Yani bu konu böyle klasik muhalefet refleksleri gösterecek bir konu değil. Yani bu konu çok ciddi bir konu. Dolayısıyla eğer burada bir şey varsa, küçücük bir ihtimal bile varsa o ihtimali de dikkate almak lazım. Ve eğer bir gayret, bir niyet varsa o niyet ve gayretin de arkasında olmak lazım. Yani bunu bir muhalefet partisinin genel başkanı olarak konuşmam belki bazılarına ters geliyor olabilir ama bu gerçekten çok önemli mesele. Yani bu terör meselesi gerçekten bu ülkenin en temel sorunlarından bir tanesi ve gerçekten çözülmesi lazım. Ama bu iki iktidar ortağı uyum içerisinde, bir senkronizasyon içerisinde götürecek mi yoksa ellerine üzerine bulaştıracaklar mı göreceğiz. Daha hala samimiyet testinden de geçmiş değil bunlar. Yani akla şu da geliyor tabii. Şimdi Sayın Bahçeli arada da deyiverdi ya Erdoğan yeniden aday olsun falan diye. Arada onu karıştırdı. Bu sefer insan aklına bin bir türlü şey geliyor. Acaba buradan bir havucu gösterip bir şekilde yeniden adaylığın önünü açacak Erdoğan için bir süreç mi var acaba zihinlerin arkasında? Ya da bir şekilde bir şekilde anayasa değişikliği, bir de yeni anayasa deyip duruyorlar ya. Şimdi yeni anayasa, yeni anayasa. Bir de böyle bir şey. Beraber şöyle aynı resme koyup baktığınızda ya acaba burada niyet başka mı? Acaba 50+1 ile değil de 40+1 ile 30+1 ile yeniden Cumhurbaşkanlığı olmanın önünü açacak bir şeyler mi var diye insanın aklına bin bir türlü oyun da geliyor yani. Onun için samimiyet testinden geçmemiş bir konu ama önemli bir konu deyip artık biraz uzun bir cevap oldu ama sizin kısa
Yok
Yok.
sorunuza. Evet.
estağfurullah, güzel. Çok.
Bu Suriye meselesine biz de soracaktık. Temas ettiğiniz iyi oldu. Türkiye 40 yıldır terörle mücadele ediyor. Fakat bu Suriye meselesi aşağı yukarı son 10 yılın meselesi. O geçen 30 yıl içerisinde bir Suriye problemi yoktu. Bir Suriye problemi yokken bu mesele çözülemedi. Türkiye bu meseleyi çözemedi. Yahut işte PKK silahlanmasına, terörüne devam etti. Şimdi Amerikan desteğiyle Amerika tarafından ağır silahlarla teçhiz edilmiş, şu kadar on binlerce kişiden bahseden silahlı militanları bulunan, vergi toplayan bir tür sözde özerk yönetimle bölgesini idare eden bir terör devleti var Türkiye'nin güneyinde. Trump'ın açıkladığı adaylar arasında <clears throat> Michael Waltz, SDG, Suriye Demokratik Güçleri denilen PKK'nın aslında Suriye uzantısı olan YPGD ile beraber çalışmış, sahada beraber askeri tatbikat yapmış ve açıkça ben onları destekliyorum diyen bir adamı güvenlik danışmanı yaptı.
Ulusal Güvenlik Danışmanı olarak aday olarak gösterdi, doğru.
Ulusal Güvenlik Danışmanı. Çok korkunç bir şey. Yaptı değil de aday olarak gösterdi. Kongre. Bu bir niyet beyanı. Yarın devir teslim töreninde Trump bize neyi sergileyecek, dünyayı nereye sergileyecek onu da bilemiyoruz. Ayrıca Trump'ın İsrail'le ilgili en şahin isimleri, en Siyonist, en evangelik isimleri bakan adayı olarak takdim etmesi, Türkiye'nin hem Suriye'de hem Filistin'de Amerika ile karşı karşıya geleceği, bunun ekonomiye etkisi, Doğu Akdeniz'e etkisi, Kürt meselesine etkisi, terör etkisi, ben endişeyle bakıyorum. Bana yanıldığımı söyleyin.
Endişenizde son derece haklısınız. Gerçekten özellikle Trump yönetimiyle beraber bizim yakın coğrafyamızdaki gelişmeler bundan sonraki süreçte öngörmesi çok zor gelişmeler olacak. Türkiye için de her türlü riske açık, her türlü sıkıntıya açık bir döneme giriyoruz. Tam da böylesine bir dönemde gerçekten çok sağlam, tutarlı bir dış politika lazım. Dış ilişkilerde çok ciddi özen lazım ve karşılarına güvenilir, itibarlı bir muhatap olarak oturabilmek lazım. Ama şu anda öyle bir şey yok.
Maalesef.
Yani güvenilir, itibarlı bir muhatap olmak çok önemli. Saygın bir muhatap olmak. Saygınlık. Daha dün aptal olma diye mektup yazdığı bir başkandan bahsediyoruz değil mi?
Trump.
Evet, Sayın Erdoğan'a mektup yazdı, aptal olma dedi. Şimdi Sayın Erdoğan bugün ne diyor? Dostum Trump diyor. Onun için bu ilişki çok inişli çıkışlı bir ilişki olabilir. Tabii burada sadece ülkelerin menfaati değil, arka planda bir sürü çıkar odaklarının menfaatlerinin de yönlendirebileceği bir süreç olabilir. Yani öyle bir sürece giriyoruz şu anda. Onun için çok kaygılıyız. Çok çok kaygılıyız. Ve bundan sonraki süreçte özellikle dış politika ve dış ilişkiler konusunda artık biz DEVA Partisi olarak çok daha yakından izleyen, çok daha ön alıcı tutum ortaya koyan, hükümeti daha sık uyaran bir döneme giriyoruz DEVA Partisi olarak. Yani artık bu dış politika konusu, dış ilişkiler konusu bizim en öncelikli konularımızdan birisi haline geldi bu dönemle beraber. Çünkü gerçekten bakın ekonomide iner çıkar. Bugün kaybederiz, yarın kazanırız. Bugün yoksullaşırız, yarın zenginleşiriz. Oralar biz kendi içimizde millet olarak düşeriz, kalkarız. Ama dışımızdaki gelişmeler öyle bir şekle girebilir ki geri döndürülemez hasarlar açabilir. Bölgemizde öyle yeni durumlarla karşı karşıya kalabiliriz ki artık o hasarı önleyemezsiniz. Yani bir kere olur, bir daha da geri dönüşü olmaz. Onun için biz bundan sonraki süreçte çok daha kesinlikle öyle oldu yani.
İşte Suriye öyle oldu. Değil mi? Suriye öyle oldu.
Kesinlikle. Yani şimdi Suriye'nin içine düştüğü bu durum, iç savaş, milyonlarca insanın ölmesi, milyonlarca insanın yerinden olması, yurdundan olması tamamen hem Amerika'nın hem Rusya'nın ve biz dahil, üzülerek söylüyorum, Türkiye dahil bölgedeki ülkelerin yanlışları ve ilgisizliği sebebiyle Suriye'de bu tablo oluştu yani. Şimdi çok ciddi büyük hesap hataları yapıldı. Yani mesela Rusya yok varsayıldı.
Yani Rusya gibi hani rejimin tamamen garantörü olan, Lazkiye'de çok eskiden beri deniz üssü olan bir ülke sanki yok gibi davranıldı. Şimdi bu Rusya önemli bir faktör Suriye deyince. İran'ın şu andaki Suriye rejimi üzerindeki etkisinin ideolojik bağı çok çok kuvvetli. Yani İran için Suriye'deki rejimin varoluşu, devam edişi çok önemli. Ve İran eş zamanlı olarak 3-4 ülkede birden vekalet savaşı yürütebilen bir ülke bakın. Bu az bir kapasite değildir. Ya bunları yok sayamazsınız. Ya en büyük Türkiye biziz. Bizden habersiz.
PKK'nın PJAK kolu da İran'da.
Yani en büyük ülke biziz, bizden habersiz hiçbir şey olmaz. Biz buraların hakimiyiz gibi havaya girerseniz yani işte bu hale düşer ülke yani. Hem de muhatabınız ülkelerde de sıkıntı çıkar. Onun için bu zamansız çıkışlar, altı dolu olmayan bir özgüven ve başka ülkelerin iç siyasetine alenen müdahil olmak bizim şu son 10-15 yıla baktığımızda çok büyük hatalar. Yani başka ülkenin iç siyasetine alenen müdahil olmak kadar büyük hata olamaz.
Mısır'ı kastediyorsun.
Yani Mısır'da kastediyorum, başka ülkelerde. Yakın coğrafyayı bırakın. Tam Malezya'daki seçimlere müdahil oldular ya. Rahmetli Erol Olçak'ı oraya gönderip bir partiyi tutmak ve bir partinin kampanyasını yapmakla övündüler. Ne oldu? O parti kaybetti. Kaybedince bizim Malezya ilişkileri 5 sene bitti. Ya alenen yapılacak işler değil bunlar yani. Tabii Sayın Erdoğan da çok hoşuna gitti o dönemde. O, tamam, bütün dünyayı meydan okuyoruz. Her ülkede parmağımız var. Gidiyoruz orada da miting yapıyoruz. Bu ülkenin bilmem seçimlerini etkiliyoruz falan filan. Çok da çok da hoşuna gitti yani.
Merkel'e oy vermeyin diye açıklama yaptı biliyorsun.
Evet, o zaman tamam bölgenin hakimi, işte dünya lideri falan. Ne oldu? Ne oldu yani? Türkiye'nin geldiği duruma bakın. Suriye'nin düştüğü duruma bakın. Genel anlamda İslam ülkelerinin düştüğü duruma bakın. Yani sonuca bakın yani. Onun için dış politika, dış ilişkiler hiçbir zaman iç siyasete malzeme edilmeyecek konular. Yani dış politika ve dış ilişkiler hiç kimsenin şahsi meselesi değildir. Hiç kimsenin şahsi ideolojisinin esiri olamaz. Hiç kimsenin de iç siyasette kendi partisine ya da kendi şahsına çıkar sağlama alanı olamaz. Dış politikada esas olan ülkenin âli menfaatleridir ve aynı zamanda da değerlerdir. İnsanlık değerleridir. Demokrasidir, hukuktur. Kissinger'la biliyorsunuz o öldü birkaç sene önce. Bir uluslararası toplantının akşamında bir akşam yemeğinde yan yana düştük yemekte. 3 saat boyunca dış politika tartışması yaptık Henry Kissinger'la. Ben değer bazlı dış politikanın önemini vurgularken o çıkar bazlı dış politikanı anlatıyordu. Yani önemli olan ülkenin çıkarıdır diyordu. Ya önemli olan ülkenin çıkarıysa ama senin ülkenin çıkarı gereği milyonlarca insan ölüyorsa, sen benim çıkarım var diye eğer bebekleri öldürüyorsan, kadınları öldürüyorsan batsın senin çıkarın ya. Yani suçsuz, sivil kadınlar, çocuklar ölecek. Neymiş? Benim çıkarım var buna diyecek. Batsın öyle çıkar. Öyle bir şey olur. Yani dünyanın en büyük askeri gücüne sahip olan, dünyanın en büyük ekonomisine sahip olan bir ülkenin böyle bir dış politikası olamaz yani. Böyle bir ülke ancak dünyanın başını daha çok belaya sokar. Kaldı ki oluyor işte. Görüyoruz. Daha çok dünyanın başını belaya sokuyorlar. Şimdi insanlık değerlerinden taviz vermeden, insan olma vasfımızı kaybetmeden ülkenin âli menfaatleri için çalışmak gerekiyor. Benim bildiğim dış politika doktrini bu. Başkaları başka bir şeyler söyleyebilir. Yani Kissinger'la zamanında bunun 3 saat boyunca tartışmasını yaptığım için de <laughs> bunu bugün rahatlıkla söyleyebiliyorum yani.
Evet. Ben bu dış politika Dışişleri Bakanı da yaptınız. Özellikle emekli diplomatların çok tartıştığı Diplomasi muhabirlerinin çok haber konusu yaptığı bir şey soracağım size. Dış politikada inisiyatif monşerlerin, yani Dışişleri Bakanlığı'nın, diplomatların elinde mi olmalı, Beştepe'de mi olmalı? Siz bakanlık da yaptınız, o açıdan cevap verin.
Aslında monşer kavramı şeydir. Yani Dışişleri Bakanlığı'nın o teknik kapasitesini aşağılamak ve ben siyasetim, beni halk seçti kardeşim size ne oluyor deyip yani o teknik kapasiteyi yok sayıp kafana eseni dış politikada yapma gayretidir.
Evet, aşağılamak için kullanıyorum.
Odur yani. Şimdi bizim Dışişleri Bakanlığı'nın gerçekten çok iyi bir insan kaynağı kapasitesi var.
Muhakkak.
Çok ciddi bir tecrübe birikimi var.
Türkiye'nin en iyi kurumlarından biri mi?
Yani bakın kolay değil. Yani bu hariciye dediğimiz ta Osmanlı döneminden gelen, değil mi?
Kesin.
Hatta Osmanlı döneminde gayrimüslim bakanların dönem dönem görev yaptığı.
Evet.
Yani bu ne demek? İşi ehline vermek demek değil mi?
Evet.
Yani bakmıyor sen Müslüman mısın gayrimüslim misin diye bakmıyor Osmanlı. Bu işi en iyi kim yaparsa ona veriyor. Ona emanet ediyor. Öyle bir...
Abdülhamid'in iki Dışişleri Bakanı, birisi Müzürüs Paşa, Rum'du. Öteki de Sava Paşa. Müzürüs Paşa Ermeni, Sava Paşa Rum'du.
Tabii. Şimdi o teknik birikim çok kıymetli. Dolayısıyla o teknik birikimden ve işin hafızasından, kurumsal hafızadan mutlaka yararlanmak gerekiyor. Onu yok saymamak gerekiyor. Ama o teknik çalışmalar olur da bazı konularda bir sürü alternatif olur. Yani ben yıllar, yani o 2 yıl boyunca ne yaptım? Hani Avrupa Birliği dönemi de var ya, hani yıllarca derken onu da 3 seneyi de katarsak 5 sene en az uğraştım bu işlerle.
Evet.
Başbakan yardımcısıyken de tabii çok hani dış ilişkilerde çok şeyimiz oldu. Bir sürü uluslararası kuruluşta görevler, şunlar bunlar, temsiliyet. Hep şunu yaptım. Yani bir konuda bir karar oluşturmadan önce iyi heyetlerle ve kurumlar arası iyi bir istişareyle ne yapılması gerektiği konusunda alternatifler çalıştırdım. Yani şu konuda ne yapmalıyız arkadaşlar? Hızlı bir tutum. Tekniği çalışılmış, altyapısı sağlam alternatifler üzerinden bir siyasi karar oluşturarak yola devam ettik. Ama önce tekniğini çalışmak lazım. Hani ben bu işi en iyi bilirim, benden daha iyi kimse bilmez. Aynı Tansu Çiller'in ekonomi profesörü olup da ekonomiyi batırdığı gibi. Ya da işte NAS var, dolayısıyla ben dış politikada bunu yapıyorum deyip yani dar ideolojiyle baktığınızda ya da ben bu işi bilirim diye baktığınızda olmuyor. Sonuç alınamıyor. Yani büyük sıkıntılar ortaya çıkıyor. Onun için burada mutlaka teknik birikimden istifade etmek lazım. İyi istişare lazım. Ama aynı zamanda ne yapmak lazım? Kurumlar arası irtibatı da iyi çalışmak lazım. Mesela bugünkü Alman Cumhurbaşkanı Sayın Steinmeier o gün Dışişleri Bakanı iken beni aradı. Dedi ki biz 6 ülke İran'la bir nükleer müzakere yürütüyoruz. İran nükleer dosyasını. Fakat biz onları anlamıyoruz, onlar bizi anlamıyor. Sıkıntı var. Siz yardımcı olabilir misiniz dedi bana. Yani elimizden geleni yaparız ama tam bir anlamamız lazım dedim. Dosyalara bir hakim olmamız lazım dedim. Siz aranızda bazı şeyler açık, bazı şeyler gizli. Yani bize bütün dosyaları açacak mısınız dedim. Açarız dedi. O zaman gönderin arkadaşlarınızı konuşalım dedim. Ama o arada ne yaptık? Türkiye'deki Atom Enerjisi Kurumu dahil ilgili bütün kurumları ben topladım. Önce bu hani nükleer teknoloji nedir? Bakanlık yönetimi de topladım. Nükleer teknoloji nedir? Madem böyle bir işe gireceğiz. Önemli bir iş. Yani bir tarafta 6 ülke var. 6 ülke kim? Amerika, Rusya, Almanya, Çin. Yani o ülkeler. Bir tarafta İran.
Amerika.
Araya biz giriyoruz şimdi. Çok önemli bu iş. Nedir? İran hangi aşamadadır? Yani önce bu işin çok iyi bir teknik analizini yaptık. Meseleyi anladık. Sonra geldi işte dışarıdan gelen heyetler. Dedik neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? İran'la ne konuşuyorsunuz? Ne ettiniz? Sorun ne? Sıkıntı nerede? Hangi konularda sıkıntı var? Yani onların dediği şuydu bize. Ya biz size güveniyoruz ama biliyoruz ki İranlılar da güveniyor. Onun için Türkiye olarak siz bu işe müdahil olun dedi.
Bütün mesele bu.
Bugün Steinmeier Cumhurbaşkanı, Alman Cumhurbaşkanı. O gün Dışişleri Bakanı, biz karşıtız, muhatabız yani. Ve kolları sıvadık, başladık. Hatırlayın ta o zamanında Brezilya'nın, Türkiye'nin de arabuluculuğuyla o İran'ın meşhur o nükleer anlaşması bütün o başlattığımız sürecin sonunda oldu. Yani biz o anda tutup da mesela ben bu konuda, mesela benden bunu muhtemelen ilk defa dinliyorsunuz değil mi? Ben çıkıp o gün bunun reklamını yapamaz mıydım?
Güvenilirliğiniz sarsılırdı.
Erdoğan sonrası için ya bu dur, bu arada fırsat çıktı ben biraz kendim prim yapayım diyemez miydim? Çıkıp bunları o gün anlatamaz mıydım?
Güvenilirliğiniz kaybolurdu.
Ama ne olurdu? O zaman muhataplar derdi ki ya biz güvendik bak iç siyasete oynuyor, işini yapmıyor derdi değil mi? Çalıştık, sonuç aldık. Yani ta Filipinler'in Dışişleri Bakanı gelip kendi Müslüman azınlıklarıyla ilgili bizden yardım istedi. O zaman silahlı örgütler oluşmuştu. Terör eylemleri oluyordu. Bizden yardım istedi. Ama bunu kimse duymasın dedi. Çünkü biz zor duruma düşeriz dedi. Kolları sıvadık, girdik ve sonuçta şu anda Filipinler'in güney adalarında Müslümanların daha fazla hakkı var. Müslüman azınlıkların ve silahlar falan bırakılmış durumda. Barış içerisinde azınlık hakları tanınmış bir yapı var.
Evet.
Ama o gün çıkıp benden kimse duymadı. Biz o kadar büyük arabulucuyuz ki dünyanın öbür tarafındaki Filipin hükümetiyle Müslüman azınlıklar arasında arabuluculuk yapıyoruz. Benden duymadı kimse yani. Yani dış politika böyle bir alan, hassas bir alan. Yani onun için dikkatli yürütülmesi lazım. Dolayısıyla biz bundan sonraki süreçte çok daha aktif olacağız. Çünkü riskler büyüyor.
Riskler büyüyor. Evet.
Türkiye için riskler büyüyor, içinde bulunduğumuz coğrafya için riskler büyüyor. İşte daha geçen hafta Putin nükleer silah doktrinini değiştirdi. Eskiden neydi? Biz ilk kullanan taraf olmayacağız diyordu. Bize nükleer saldırı olursa biz cevap vereceğiz diyordu. Şimdi doktrinini değiştirdi. Büyük bir konvansiyonel saldırı karşısında da ben nükleer silah kullanabilirim dedi. Bu yeni bir aşama.
Evet.
Şimdi niye bu aşamaya geliyor iş? Niye? Bu gelmeyebilir miydi? Gelmeyebilirdi. Ben daha işte biliyorsunuz 6 ay önce St. Petersburg'daydım. Yani oturduk Ruslarla bütün bunları konuştuk.
Evet.
Yani özel davet ettiler. Havaalanında karşıladılar, geri bıraktılar. Rusya, Ukrayna savaşı hepsini oturduk detaylı konuştuk bunlarla. Yani bu noktaya gelmeyebilirdi iş.
Evet.
Yani ön alan bir çalışma yapılabilirdi. Yani Türkiye'nin çok büyük sorumluluğu var ya. Ya inanın biz şimdi tabii çok kötü durumdayız. İşte bütün grafiklerde dipteyiz falan filan ama bizim sorumluluğumuz çok büyük. Rolümüz de çok daha kuvvetli olabilir. Barış için, istikrar için çok daha büyük rol oynayabiliriz biz bu coğrafyada. Yeter ki akıllı işler yapılsın, saçmalanmasın yani.
Şimdi siz tabii endekslerle konuşuyorsunuz, uluslararası endeksleri gösteriyorsunuz. Türkiye diyorsunuz burada ama ülkemizin Adalet Bakanı da bu endekslerle alakalı bir açıklaması var, duymuşsunuzdur mutlaka. Dedi ki ya bu endeksler dedi işte birkaç dernek oturuyor bunları masa başında yazıyor. Türkiye'de altlarda gösteriyor. Buna dedi kim inanır diye bir açıklama yaptı <laughs> biliyorsunuz.
Şimdi endeksleri gösterince bu söz tekrar aklıma geldi.
Ya inanılır gibi değil yani.
Evet.
Hani onun söylediğine kim inanır?
Kim inanır dedi ya. Ya.
O bakan söyledi diye bütün dünya diyecek ki pardon hata yapmışız. Türkiye'de hukuk, adalet gayet güzel işliyormuş.
Evet.
Ya şuradan sokaktan geçen 100 kişiye sorun, sırayla çevirin, Türkiye'de hukuk var mı, adalet var mı diye sorun. En az 60-70 tanesi yok diyecek yani. Bakan ne derse desin, var desin, yok desin yani.
Deva geliyor.